Köpeklerimiz büyüdü. Bir tanesi tıkınıyor. Bunlar da benden oynamak istiyorlar. Bayağı büyüdüler. Bir tanesi orada yatıyor. İki tanesi de piyasada yok. Oyun mu oynamak istiyorsunuz lan? He? Sen çok fecisin. Sen herkese saldırıyorsun. He? Bu da, siz bak kardeşiniz yiyor. Siz aç kaldınız. Sen de orada yatıyorsun. Tembel tavuk. Ha, sen de yat. Gel bakayım buraya gel. Gel. Gel lan. Kocaman oldun. Minnacıktın. Ah, kardeşiniz götürüyor.